Şişecam biliyorsunuz daha önceden yatırımcısına güzel karlar getirmiş. Daha sonra da fiyat hareketliliğini 2020 yılında 5 TL'lerden başlatmış, 56 TL'ye kadar ulaştırmış bir hisse. Ardından satış derinliği arttı. Gelen satışlarla birlikte zirve seviyesinden şu anda yaklaşık olarak %37 oranında %40'a yakın bir satış görmüş durumda. Buradan gelen görüntüye baktığımızda hareket ortalamanın üstüne tutunduğunu görüyoruz. Bu aslında olumlu. Yine de direnç bölgesi olarak 37-38 TL'nin tekniğe göre önemli bir alan olduğunu söyleyebilirim. Satış değerinin artması durumunda yine 31-32 TL aralığı önemli destek alanı olacak. Eğer şişecam 37 direncini geçebilirse toparlanmayı başlatabilir diye düşünebiliriz. Gelen satışlara baktığımızda trend dönüş sinyallerinin olduğunu görüyoruz. Bu iyi değil. En azından maliyet düşürebilmek için.